Daha güzel Haribom var. Renkli Haribo, renkli Haribo neredesin? Aa, bismillah bu da... Ay dur dur. Ya dur, bu oğluma. Ya ben onu oğluma almıştım ya. Ay vahlar olsun, biz ne yiyeceğiz şimdi ya? Allah Allah. Ee, benim böyle daha güzel meyve suyum var. Çilekli meyve su, çilekli meyve su nerede? Aa, bu da ay Batman gelmiş. Eyvahlar olsun. Batman ne işi var burada? Ya bu benim oğluma. Dur bekle, nereye götürüyorsun ya? Aa, ne yapacağım ben şimdi? Ee, şekerim kalmamış şimdi. Dur bir bakayım. Sanki varmış gibi. Ee, benim böyle göz jelibonlarım var. Çok güzelmiş. Şuraya bak. Aa, sarı göz jelibon neredesin? Oha, bu da kim? Ay dur, dur. Ya dur. <laughs> Dur, o benim. Aa, bari bir tane bıraktı. Aa, ne yapacağım ben şimdi ya? Şekerlerim neredeyse bitiyor. Oha. Ya sen nereden çıkıyorsun ya? Ya dur, başka şekerlerim. Ya ne yapıyorsun başka şekerlerim? Aa, oğluma ben ne vereceğim şimdi ya? Ee, ne yapayım? Bu da benim kaldı artık. Bu muzlu kandi. Bu ne ya? Patlayan şekermiş. Ay çok güzelmiş. Bari bu bana kalmış. Patlayan şeker nerede? Oha bismillah. Bismillah. Bismillah sen kimsin? Bismillah. Bismillah. Ay dur. Ya dur dur, bu benim oğluma. Ya dur bekle. Aa götürdü. Ne şekerim kalmamış ben benim şimdi bari bu son bisküvitim kalmış son olarak. Mavi karda, mavi karda neredesin? Oha bismillah. Bismillah bu da geri geliyor. Ay dur dur. Ama dur bekle, bu benim o. <laughs> Hiç şekerlerim kalmamış. Hepsini aldı götürdü. Ben ne yapacağım şimdi ya?